Bir şeyler söylemişti.
Elmander'in pası. Sercan. Sercan sıyrıldı. Sercan vuruyor ve gol! Bir gol daha! Bir gol daha!
Sağdan Sabri ileri çıktı. Onun bulunduğu bölgeye doğru. Sabri'den Mertan'a. Mertan'ın ara pası. Sercan ve 3. gol. Sercan ve 3. Süleyman kademede riskli hareketler, top kaybı, gol pozisyonu Sercan, ceza sahası Sercan ve gol.
Kürşat. Kürşat kaybetti. Şimdi topu aldı Burak. Karşı karşıya. Burak veriyor. Kale boş. Top ağlarda gol! Bu kez iyi anlaşıyor Burak.
Şimdi Aydın'a doğru uzun bir pas. Aydın ortaladı. Elmander bıraktı. Gol pozisyonu, top ağlara gidiyor. Sercan'la yeniden öne geçti Galatasaray.